Arkadaşımız cezaevinden kanundan yararlanarak çıktı.
Evet.
Çıktığı günden on gün oluyor. on günde otuz otuz beşe yakın hırsızlık vakası.
Hı hı.
yedi sekiz tane bisiklet şu tarafta gitti. Bugün komple üç katlı binaya girdi. Ee, Adem abi komşumuz, ben kendim esnafım burada. Çocuğunun patentini, e, bisikletini, en alt katın çocuk arabasını.
Hı hı.
Ben kendim burada, demir kapı burada gözüküyor.
Evet.
Ee, sabah geldim baktım, kamera kayıtlarında gördüm.
Hı hı.
Bildiğimiz şu demir kapıyı yerinden çıkarıp üç tekerlekli arabayla çalmış. Burada millet uğraşıyor. Polisi arıyoruz, polis delil istiyor. Biz kendimiz kamera kayıtlarımızdan çıkarttığımız görüntüleri veriyoruz, yine bir şey yapmıyoruz. Şikayetçi olacağız, yine bir sonuç alamıyoruz. Mağduruz.
Sizin neyiniz çalındı?
Benim çocuğumun bisikletini ve patenlerini çaldı. Alt komşumun da çocuk arabasını çaldı.
Bir, herhangi bir şey var mı görüntü veya da
Evet, market marketçi arkadaşımızla görüntüler mevcut.
peki çalan kişi belli mi?
Belli. Şurada oturuyor zaten. Kendisi evde zaten.
Ya şimdi çocuğun kendi babası, ailesi de burada. Şimdi çocuk evde duruyor.
Evet.
Babası kendisi de şikayetçi oldu. Kurtarın beni bu dertten diyor. Şimdi olay farklı yerlere gidecek. Buradaki herkes kendini zor tutuyor. Şimdi başı belaya girecek. Şimdi bir mağdur daha geliyor mesela. O da evinden çıktı.
Evet.
Bu arkadaşımın da bebek arabasını çalmışlar mesela. bir milyar değerindeki bebek arabasını çalmışlar. Misal veriyorum. Mahallede herkes, geçen burada biz dedik herhalde insan öldürüyorlar.
Yani herkesin başı belada, gitti kavga gürültü, ortalık kan revan içerisinde. Buna bir çare yapması lazım. Şimdi kendim burada ben esnafım. Dört günlük bayramda sokağa çıkma yasağı var. Ama bu vatandaş benim dükkanımın karşısında oturuyor.
Hı hı. Evet.
E sokağa çıkma yasağı var, ben çıkıp iş yerimi de kollayamıyorum. E burası Allah'a emanet gidiyorum. Geçen gün kapının önünde çalınan malzemeler var işte. Hiçbir şey yapamıyoruz. Kamera çekse bile.
Bizim bir tane bebek arabası vardı.
Hı hı.
İkinci, Ünal Çelikaya ismim, ikinci kattaydı işte.
Hı hı.
Komşu haber verdi. Ben de peşinden koştum, yakaladım yani hırsızı.
Kim o?
Ya bu mahalleden bir arkadaşmış herhalde, ben tanımıyorum ama.
Komşu burada.
Evet, komşu.
Ne kadar bebek arabasının değeri?
Bir buçuk milyar var ya.
O şahıs benim bisikletimi çaldı. Ben onun tutuklanmasını istiyorum. Gerekeni yapılmasını istiyorum yani mahallemizi kuruttu. O hapishaneden çıkmadan önce mahallemiz çok güzeldi. Yani herkes güzel dolaşıp geziyordu. Artık kapılarımızın önünden her şey çalıyor. Biz rahat gezemiyoruz dışarılarda. Allah korusun herkese saldıracak. Benim diyeceklerim bu kadar.
Ne yapacaksınız şimdi?
E, şikayetçiyiz.
Şikayette bulundunuz.
Gerekeni yapılsın artık yani, bıktık bunun şeyinden. Mahallede soymadığı ev kalmadı.
Ya abi gelsene. Bir şey yapamıyoruz. Kamera çekse bile polise gösteriyoruz, bir delil değil.
Kamera kayıtları var mı?
Kamera kayıtları da elimizde mevcut.
Yani çalan kişi belli yani.
Çalan kişi belli.
Evet, onun da bisikletini aldılar.
Bunun da bisikletini aldı.
En son bu bisiklet kaldı.
Röportaj al kameraya karşı.
Abi geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Sizin neyiniz çalındı?
Bisikletim çalındı.
İsim neydi?
Nasıl oldu?
Ee, iftara beş dakika falan vardı.
Hı hı.
İçeriye girdim iftarımı bozmaya.
Hı hı.
Dışarı çıktım. Ne bisiklet var ne bir şey. Görenler de var, arkadaşlarımız da var.
Kimmiş o çalan?
Ya mahallemizin çocuğu Ahmet diye bir arkadaşımız.
Hı. Şikayetçisiniz herhalde.
Ya bisikletimi getirsin. Şikayetçiyim tabii ki.
Anladım.
Ya sadece ben değilim. Burada buradan şuraya sayalım, on ev varsa on beş tane olay var. Her evin bir eşyası değil, hemen hemen iki eşyası çalınmış durumda yani.
Gittiniz mi karakola? Herkes şikayetçi oldu mu?
Karakola gitti, e, çalındığı bisikletin faturasını sordular. Onu da yanlışım yoksa kamera kayıtları vardı. Ama bisikletin faturası olmadığından dolayı bir işlem yapmadılar. Ama onun haricinde dediğim gibi buradaki bütün e, çalınan şeylerin hepsinin ka- kanıtı var yani kameramızda.
Ha bak tesisat çalındı abi.
Evet abi.
Yattığı yere içeri kadar Evet abi, yatak odası burası arkadaşlar.
Burada mı kalıyor?
Evet abi, burada kalıyor kendisi.
Burada mı? Yok.
Yok, şu anda yok burada.
Peki eve almıyorlar mı onu? Nerede? Burada mı kalıyor?
Ya kim kabul edecek? Kendi babası kabul etmiyor ki. Çoluk çocuğumuzun önünde telefon vermiyoruz. Telefonları alacaklar diye. Kızımın kulağına bir küpe takamıyoruz korkudan.
Evet.
Yattı yürüyor istersen yattı Ya yere. Halları koyuyoruz, halları götürüyorlar. Eşyaları, ayakkabıları alıyorlar. Daha ne var ki yani? Ne zaman alacak devlet bunu?
Evet.
Çıkarmasın bunu ya.
Burası başkasının evi herhalde. Satılık burası.
Başkasının evi ama komşumuzun yani biz göz kulak oluyoruz. En son tesadüf almış. Su tesadüfünü aldılar.
Bu ne? Bu ne çalınan? Bak. Saat, musluk saatini almış. Su saati.
Evet, evet su saati devletin su saatini aldılar.
Bu
Kapıyı aldı.
bu demir kapı mı alındı burada?
Evet. Yani halılara, ayakkabılara kadar her şeyi alıyor. Çoluk çocuğun ayakkabılarını topluyor, gidiyor veriyor.
Niye bunları yapıyor? İhtiyacı mı var yoksa hastalıktan mı?
Bağımlı, uyuşturucu bağımlısı.
Uyuşturucu bağımlısı.
Evet.
Yani o çaldıklarını satarak uyuşturucu mu alıyor?
Evet veriyor. Kime veriyorsa artık ne.
Anladım.
Yani içeni de, vereni de komple alsınlar ya.
Şimdi babası da geliyor.
Öyle mi?
Babası da geliyor. Şahsın babası da geliyor. Hani
Yani çoluk çocuğumuzdan korkuyoruz. Küpe takıyoruz.
babası rahatsız, hastaneye yatacak, böyle sebepler yüzünden yatamıyor ya.
Bu çaldıklarıyla uyuşturucu mu alıyor bu?
Adam tabii adam diyor ayağımı kesecekler diyor. Bu evlatları yüzünden adam hastaneye yatamıyor ya.
Babasının dolabından yiyecekleri götürüyor. Yiyecekleri alıp götürüyor dolabından.
Anladım.
Günde on kişi arıyor telefonla. on kişi. Yok bisikletimi aldı, yok kapının halımı aldı, yok inşaata girmiş kablo çalmış. Ve bunların hepsi de doğru ya.
Evet.
İnsanlara ne söyleyeyim?
Ha, senin oğlun mu?
<laughs> Artık öyle diyeceğiz oğlumuz.
Ka- kaç yaşında?
otuz altı mı oluyor? seksen beş doğumlu işte.
otuz beş yaşında.
otuz beş yaşında.
Peki yani herkes yani onun çaldığını söylüyor. İddialar öyle.
Doğrudur. Asla hayır demeyeceğim. Daha beş on dakika evvel aradılar.
Hı hı.
Bülent var bizim arkadaşımız burada.
Evet.
Ee, öğrenci yurdundan mı, dernekten mi bir yerden de hala bisiklet çalmış. Artık ölümden başka bir şey yok bizim için yani, ne bileyim.
Peki ne ne bağımlısı bu?
Caminin çeşmesini çalmışlar.
İşte bonzai, uyuşturucu ne varsa onları içiyorlar.
Sen herhalde eve almıyorsun onu.
Almıyorum derken mecbur. Kapıyı pencereyi kırıyorlar, giriyorlar, yatıyorlar. Yani almamak mümkün değil.
Şu eski boş bir ev var, orada yatıyor diyorlar da.
Bazen orada yatıyor işte ya, artık bunama geliyor. Sabırsız kalınca atıyorum dışarıya.
Hı.
otuz beş yaşında.
otuz beş. Bu ka- kaç yıldan beri uyuşturucu bağımlısı?
Yaklaşık işte askerden geldiğinden beri on on beş seneden beri.
Aa,
on sene bankosu var, on bir sene bankosu.
hiç tedavi olmak istemedi mi?
Yok, gidiyor cezaevinde uzun süreli yatıyor, kapalı cezaevinde geliyor üç gün, beş gün, on gün. Ondan sonra gene devam.
Peki bu uyuşturucu almak için mi hırsızlık yapıyor?
Büyük ihtimalle doğrudur. Başka neyle yani ne yapacak? Parayı alıp da ekmek aldıklarını görmedim, yemek aldıklarını görmedim kendilerine. Bakmıyorlar bile. Ekmeği bile ondan bundan istiyorlar.
Peki buradan devlete seslenir misin yani?
Devlet bunları salıyor ama anneyi babayı düşünmüyor. Benim eşim onların yüzünden öldü. Onların acısıyla öldü artık.
Valla doğru söylüyorsun.
Kahretti mi yenge?
Etmez mi kadın ya? Yıllarca onlarla uğraştı. En sonunda kadın çoklu organ yetmezliğinden vefat etti. Abi devlet, polise elli kere şikayet ediyorum.
Olsun buna diyorsun. İsim neydi?
Polis geliyor abi ne yapayım diyor. Millet de şimdi bisikleti çalındı diye, ne bileyim halısı kilimi çalındı diye şikayetçi de olmuyor. Olmadığı için de bu sefer ne oluyor? Ee, hep suçlanan ben oluyorum veya işte geliyorlar vuruyorlar bir iki tane ona çekip gidiyorlar. İnsan başına bela almak istemiyor ki, yazık günah, vuracaklar kendilerine günah yani, ona değil.
Ya sen de babasın, bu duruma üzülüyorsun ama evlat sonuçta.
Dayanmak zorundasın, dayanmak zorundasın. Yani kötünün yanında olma şansın yok. Bu adam kötü bir adam işte, bu kadar basit.
Anladım.
Çevresini zehirliyor, çevreme, hep benim çevreme zarar veriyorlar. Hep benim çevreme. Yazık günah değil mi bana ya?
Evet.
Bıktım artık yani. Yaşamak benim için ölümden bir farkı yok yani. Hiçbir farkı yok ölmenin. Yalvarıyorum Allah'ım, al benim canımı diyorum artık. Bunlar hani çileden çıktım ya, söyleyecek kelime bulamıyorum ama eminim devletimiz bu konuda bize hiçbir katkısı yok.
İnşallah sesini duyar buradan.
İnşallah duyarlar.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Abi hırsız şu evi soydu, buraya geçti, saklanıyor. Öyle değil mi? Tabii şurada içeri. Burayı soydu, geldi buraya içeri geçti. Kimin evi orası? Hırsızın evi. Kendi hırsızın evi. Saklanıyor, orada saklanıyor. Babası da kabul etmiyor. Babası da aynı kabul etmez.
Premium Beat dot com.
Dur.
Ya ben şimdi nasıl takayım ben bir çocuğuma bir şey o saatten sonra ya?
E, e, evde mi?
Eskişehir'e gidecektim yani, bayram yapmaya gidemedim.
Memur bey, babası burada, babası.
Önemli değil ya. Duymuyor
E, babası burada.
Hep bana bizi ya Allah. Ha bu da çek. Ayakkabımı çaldı ya, şikayetçiyim ben ya.
Ben çocuğumu satamıyorum. Kapıyı açmıyorum. Geçen de
Vallahi çocuğunu satar bak kanki.
Hayır, içeriye giriyorum ya, korkuyorum, kapıyı boyuna kilitliyorum.
Siz altta mı oturuyor? Alt binada mı oturuyorsunuz?
Evet. Evde mi?
Ben alt katta komşu.
Giyiniyorum. Ben kendi kapımı kilitleyip yatıyorum ya. Arabam burada takım dolu içerisi. Korkuyorum ya, takımlarımı odamda yatağımda saklayacağım.
Ya kendi evladı sahip çıkmıyor, biz sahip çıkıyoruz.
Ya Babası olarak sen de kapıları kilitliyorsun çalmasın diye.
Ne yapayım arkadaşım, evimde bir iğne kalmadı benim ya. Hadi onları artık biz kendimiz bana verdiği zararlara bir şey demiyorum da.
Evet.
Buradan arabamı kaldırırlar götürürler sattılar komple takımlarla.
Hasan abiye yazık günah, Nurettin abi.
Evet.
İzlenen bu adam oluyor yani, yazık günah.
Bıktım artık ya. Ya işin tuhafı ne biliyor musun? Şikayetçi oluyorum. Kendim malımı çaldı diye şikayetçi oluyorum. Biz karakola gidiyoruz. Bir iki saat ifade veriyoruz. Herif bizden evvel eve geliyor arkadaş ya. Bizden evvel eve geliyor. Millet de aynı sıkıntıyı yaşıyor. Yani karakolda şikayetçi oluyorsun. O daha evvel çıkıp geliyor.
Ben evde temizlik yapıyorum. Çıktım bir anda. Maskem.
Bak mahalleler hep hırsızlık yaptığını söylüyorlar. Ne diyorsun bununla ilgili?
Nalet, nalet. Sopayı yiyecektin sen de. Allah var ya.
Yaslan Yaslandı, yaslandı öyle değil.
Lanet olsun senin.
Bonsai çıkar abi onu, arayın onu, bir arayın. Bu mu? Bilmiyoruz ki biz. Vallahi piyasaya çıktı haber zaten burada çalıyor ya.
Millet kurudu ya.
Bir buçuk ay.
Bizi bitirdin be Ahmet abi.
Vallahi bitirdiniz bizi be. Allah iyisin abi. Ya.
Görünmüyor işte, benim evimde girdi çıktı.
Götürdüğü götürdüğü yere sabahleyin gördüm bak. Bak buradan gidiyordu. Götürdüğü yere de biliyorum. O götürdüğü güzergahta da kamera var. Kamera kayıtları vardı yani.
Yok. Bir tane var.
Her zaman aynı yere gidiyor. Veririz, niye vermiyoruz abi? Rahatları bak. Benim için demiyorum ben, babası için. Ya bu adam intihar edecek ya da bu adam onu öldürecek. Yapacak bir şey yok abi.
Yazık günah ya.
Biz onun için uğraşıyoruz. Onun için uğraşmıyoruz. Biz bu adam için uğraşıyoruz.
Evet. Hasan abi bize gözüküyor yoksa değil yani.
Ya kaç kişi?
Yani ben gördüm.
Mağdur var. Geliriz abi.
Şuraya şu model böyle
Sıkıntı yok abi. Geliriz abi.
Şuradan şuraya götürüyoruz dersin sen de.
Orçun, mahalleli bak Hasan abiyi seviyor, onu da söyle.
Ya biz bu abimizi seviyoruz. Bu abimizden yanası hiç.
Ya biz ne yaparsak Hasan amca onu bizim çocuk oldu.
Yani biz onu şimdiye dövseydik döverdik onu. Çok kötü yapardık ama gerek yok. Adamın attı. Makası da unutmuş orada zaten.
Dağılın, dağılın.
Sosyal mesafe yapın. Mesafeyi kollayın. Hey. Şey yapsanız da bir, şuraya bir ışık tutsanız da. Ha gel abi gel.
Bir şey var ya.
Gel. Makas falan var da dışarıda. Şöyle bir yapayım ben bir önce. Merdivenden çıkınca belli olsun.
Bu çaldıkları malzemeler mi bunlar?
Evet, patenleri.
Tamam başka nereden ne çalınmış?
Buradan abi.
Aşağı gidelim abi.
Burada kutunun içinde benim bataryalarım vardı. Ben tesisat kalorifer işi yapıyorum.
Bak kullandığı makas da burada. Hırsızın kullandığı makas.
Çocuğun bisikletin kilidini bununla kestim muhtemelen.
Bunu da alalım.
Ha, şöyle bir döneceğim şimdi.
Ha buraya da bakmadık yani.
Kardeşim bakar mısın gel. Burada bizim kedi vardı daha evvelden biliyor musun? Kedi kumu vardı bak kesmiş almış kumu götürmüş yani. Kumu, kum da yok yani.
Kumu boş ver.
Ya şey var hırsızlık bazını söyledim yani.
Tamam. Makası. Makası ellediniz mi hiç? Makası ellediniz mi makası?
Ben elledim abi.
Neresini elledin?
Valla İşte bilmiyorum.
Her tarafını.
Her tarafına tutmuş olabilir.
Buraya mı? Burada mı yakaladınız?
Evet abi bak makası da burada.
O zaman bu makası, makası parmak izine gönderemiyoruz.
Makas onun mu?
Ya
Gerek yok zaten Ahmet söylüyor her şeyi ya.
Ne aldın? Ne aldın? Bak daha önce dedim şu elinde ne vardı?
Şey, şu andaki elimde mi? Patenleri falan şey görünüyor.
Abi götürdüğü yerde nerede biliyor musun? Onu da ben biliyorum. Küpçülere götürüyor.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.